Çıkarsam ya birden.
<laughs> Senden bekledim.
Bosra çok teşekkürler kalpli şey için böyle ok. Beni kalbimden vurdun. Bilir misin bu şarkıyı? Şaka yapıyorsun. Oo. Ciddi misin? Beni kalbimden vurdun.
Bir daha biraz.
Gözün aydın. Bu büyük şansı kaçırmazdım. Ben olsaydım.
Bende yok.
Eski bir Demet Akalın şarkısı olabilir. Ya
Boş. Biz TikTok'ta da şarkılarından şeyleri biliyoruz.
fark et.
Hira bugün. Çok saçma.
TikTok'a giriyor. TikTok'a, TikTok'a, TikTok'a giriyor.
Gerçekten o ses nasıl patladı öyle ya. Çok garip.
Evet. Ama TikTok mecrasında patlaması çok normal ya. Çünkü TikTok'a yönelik bir şeyi çevirip
Evet.
yani müthiş zekice bir hareket.
Evet. Bakıyorum.
Bizim
Efe gerçekten reklam arası gibi böyle geldi gitti ama
evet Rabia Hanım çok teşekkürler ayıcık için.
bir şey
TikTok'taki en sevdiğim hediye ayıcıktır. Teşekkürler.
yazıklar olsun be.
Ayıcığı bana sen attın diye en sevdiğim hediye dedim.
Yazık.
Ne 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 ne.
O sırada Komagene çok saçma.
Ne. Ağlıyor.
Ağlıyor. Pıt. Düşmüş buradan yaşı.
Onu atamıyoruz değil mi şu an? Komagene balonu. Pıs.
Dırırım. Dırırım. Atamıyoruz galiba. Jetonum kaldı. Şu an atabileceğim şey yok.
Tam atma atma.
Bu kadar.
Şey. Aa tenis topu teşekkür ederim.
Bu kadar. 2 tane kalmıştı zaten. Bitmiş.
Bende hiç yok bu arada jeton. Hepsini sana atmıştım çünkü.
Sabahın 5.30'unda açtığım havaalanındaki 2 dakikalık yayında. Gözün kapalı bir şekilde.
Tenis topu gönderdim sana. Efe Karanfil
Cemre dövmenin üstünde ele komple keşke dövmeyi sildirebilsem kolumdan. Bütün yani olarak burayı komple sildirsem keşke. Ama işte.
öyle, öyle düşünme.
Öyle düşün.
Kolay değil.
Emre uykusu mu var yazmışlar acaba?
Evet, uykum var gibi biraz.
Ben uykun olsa yayında durmazsın gibi ama.
Yo, dururum, şu an eğleniyorum çünkü.
Hı. Ay.
Teşekkürler arkadaşlar. Arka arkaya iki tane büyük hediye geldi. Böyle olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Sağ olun. Efe Karanfil tenis topu gönderip gönderip duruyor. Farkında mısın?
Bir dövme yaptırsan ne yaptırırsın Emre? Emre şey diyormuş. Benim bir dövmem var.
Hayır. Benim zaten kolumda öküz gibi dövme var. Niye buna şaşırdın?
Görmemiştim daha önce çünkü.
Sevda Hanım teşekkürler. Şuradan gösterebilirim bak. <laughs> Ban yesek ya. Bigo Live yayını yapıyorum diye.
Of, benim de var buramda.
Aa.
Emre'nin kolundaki dövmeyi ilk kez görenler.
Gamze Liniz çok teşekkür ederim. Beni kalbimden vurdun gözün aydın hediyesi için.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Sürüne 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 kapımı çalacak.
Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya.
Derem dedem dedem.
Devam yok.
Kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak.
Niye sildiriyorsun dövmeyi? Çünkü dövme kötü duruyor yani. Bu yüzden. Sildirmiyorum zaten. Sildirmek isterdim. Ama olmuyor.
Ben şu an bir dövme yaptırsam ne yaptırırdım, ne yaptırırdım? Böyle içinde birkaç figür ve bir yazı olan böyle bir şey tasarlayıp bacağımın arkasına yaptırmak isterdim. Bunu niye yaptırmıyorum diye şu anda mesela düşündüm ve yaptırmaya karar verdim.
Şu bakışı.
Cemre rüyamda beni evine çağırıyordun yazmış biri. Peki annesiyle, Banu ablayla Mortal Kombat oynuyor muydunuz rüyanda?
Ne oldu?
Annem şu an böyle yapıyor ekran karşısında. Ah, parmağım acımasaydı görürdün.
Ah yavrum bana mı dediniz? <laughs>
Yiyoruz. Buraya gelmeden önce sabah artık nasıl içimde kaldı. Yiğit'e böyle yapıyor. Parmağım o gün çok kötüydü Yiğit, yoksa göstereceğim bir gün gününü gör. Gözleri doluyor kadının.
Eğer beni izliyorsan Banu abla, beni galiba hiçbir zaman yenemeyeceksin.
Çok kırıcısın bu arada. Yani
Ya şaka yapıyorum ya.
ben karşısında şey yapsa ya. Yeneceğim.
Bağırıyor değil mi? Yeneceğim.
Yukarıdan yazıyor bana şimdi. Yeneceğim onu.
Bu çocuk çok cilveli ya mı?
Emre mi cilveli? Özür dilerim, bir anda güldüm.
Ben cilveli ne demek ya? Edalı işveli, köylü güzeli.
Acaba etti bu çocuk derken.
Bu arada bu çocuk sabreti, her şeyden vazgeçti, kendinden ziyan etti. Neydi ya?
Söylüyorsun. Senin bununla videon da var değil mi?
Evet. Ben söylerken var. Arkada Oğuz böyle duruyor. İnşallah Oğuz'u da görmüşsündür yani sonuna kadar izlediğini gösterir bu. Bu ne ya, geç.
Şey senden sonra tamam ya yeterli dedim ve geçtim.
Ya yalan konuşuyorsun da zaten şu an.
Yemin ederim.
Senden sonra yaşadım mı bilemedim. Beraber foti isteriz. Bak Uludağ'daki o fotoğraf.
Çok fena. Çok iyi. Şu mu ekrana ya. Evet izliyoruz şimdi hep birlikte. Hadi.
Dur bakayım. Senden son. Darariraram. Yaşadım mı bilemedim. Buradan ekleyeyim mi?
Bundan bak. Ne?
<laughs>
Bir şey değil mi ya? Ödül sonrası.
Evet.
Of ya bir dursana. Ah körüm.
Gözlüklerinden belli oluyor, dikkat etme. Arkadaşlar gelin beraber girelim galerime.
Galeriye bir giriyorsun. Of.
Efe ile fotoğraflarımız var.
Tam <laughs> aklımdan benim Sadık'la geçmişti sen Efe'yle.
Sadık. Aynen Efe ben Sadık.
Yiğit böyle izliyor. Of ya. <laughs> Canım arkadaşlarım. Uludağ'daki söyledin şu anda yani. Uludağ'dakini göster yazıyorlar. Başka bir şey yazmıyorlar şu an.
Gösteremeyiz. Uludağ'dakini göster Emre, evini basarım. Erkeksen bassana lan. Ha. Şaka yaptım.
Çünkü sırtıma çizdirdim. Of ya. Efe'nin sırtındaki yarım kalan dövme aklıma geldi. Derken Efe geldi.
Bir anda Undertaker gibi geldi kardeşim, ışıksız halde.
Gerçekten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Işığın yok mu?
Geceye biraz soft gireyim dedim.
Hadi enerji enerji Efe, düşürme enerji. Hadi kalk zıpla.
Zıpla ne lan? Zıplayayım mı gece gece? Sen git zıpla.
Biz bir
Şurada 3,5 saattir yayın almanızı bekliyorum zaten.
Ben seni göremiyorum.
muhabbet çok şey.
Ya nereye göremiyorsun? Yüce Honos gibiyim zaten şu an.
Honos.
Honos.
Selena, Emre de Hades.
Doğru. Ne yapıyorsunuz?
Selena.
Ya bir şey diyeceğim ya. Bu Azerbaycan'a şeyine SMS ücreti pahalı mıdır?
Efendim Hades. Git başım.
8 tane ayrı mesaj attım. Bir de hepsini şimdi yayında yapıyorsunuz ya, <laughs> tek tek atmak zorunda kaldım. Hepsi ayrı ayrı girdi.
Arkadaşlar bu gece bize hediye göndermeyin. Bütün hediyeler Efe'ye.
Arkadaşlar ya, yanlış anlamayın lütfen. SMS ücretlerine baktım biraz. Biraz da pahalı görünüyor. Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet lütfen Efe'ye bir gözlük, bir şapka.
Ya yine geldim, enerji yükseldi ya, yemin ediyorum ya. Yayında bir düşüş oldu ama yine de enerji bir tık yükseldi gibi.
Olsun, canın sağ olsun.
Ne gülüyorsun Cemre, hayırdır?
Sana gülüyorsam eğer
Az önce zaten ben anlamadım. Muhtemelen bana bir laf salladın. Hiç o an telefonu kenara koymuştum almıyorsunuz diye.
hayır.
Film izliyordum.
Hayır.
Yalanı bırak, bir şey söylediniz bana, şimdi onu söyle.
İşte bir fotoğraf şeyi döndü. Dedim ki hayır, sırtıma çizdirdim. Sonra dedim ki uf, aklıma da Efe'nin sırtında yarım kalan dövmesi geldi. Dedim bu kadar.
O tamamlanıyor bu arada, haberin olsun. Buradan bu güzel haberi de vereyim buradaki 5400 kişiye.
İnşallah kanka.
Çok umurlarındaymış gibi.
Önce.